Sevgili izleyiciler, Ajanda Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Yeni bir gün ve dop dolu bir haber gündemiyle karşınızdayız. Türkiye'nin dört bir yanından ve dünyadan öne çıkan gelişmeleri sizler için derledik. Ve gündemde terörle mücadelede verilen kararlılık mesajları, organize sanayi bölgesindeki yatırımlar, çiftçilerin üretim çağrıları, sağlık alanında ise yeni uygulamalar ve suç örgütlerine yönelik dikkat çeken operasyonlar var. Ayrıca yurt genelinde düzenlenen geniş çaplı operasyonlar, toplumsal güvenlik çalışmalarındaki son durum, yerel kalkınma hedefleri ve kameralara yansıyan çarpıcı görüntülerde bültenimizde sizleri bekliyor. Terörden ekonomiye, adaletten yerel haberlere kadar birçok başlıkla gündeme ışık tutacağız. Günün öne çıkan gelişmeleriyle Ajanda Haber Bülteni başlıyor. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, parti genel merkezinde yaptığı basın toplantısında terörle mücadelede kararlılık mesajı verdi. Devletin terörü gündemden tamamen çıkarmak için attığı adımların istismar edilmesine izin verilmeyeceğini vurgulayan Destici, Cumhur İttifakı'na güvenenlerin tam olduğunu ve ancak muhataplarına karşı dikkatli olmaları gerektiğini ifade etti.
Başkanlık değişiminden sonra Trump'ın ısrarla Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşın bitirilmesi noktasındaki vurgusu, ama tabii ki bunu karşılıksız yapmamıştır Amerika Birleşik Devletleri. Biliyorsunuz Ukrayna'nın nadir elementlerine çökmüştür. Ve Ukrayna Amerika Birleşik Devletleri ile nadir elementlerinin önemli bir kısmına Amerika'ya verecek olan anlaşmaya imza atmıştır. Şimdi bu barış görüşmesinin hem Ukrayna, Rusya, hem ülkemiz hem de bütün dünya insanlığı açısından hayırlı olmasını ve barışın tesis edilmesine, savaşı sona erdirecek bir noktaya neticelenmesini arzu ettiğimizi ifade etmek istiyorum. 40 yıldan fazla bir süredir hain, kanlı ve Dünyanın her noktasında, her ülkesinde suç sayılan her türlü melaneti işlemiş bir terör örgütüyle mücadele verdik ve veriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kanlı ve hain terör örgütüne karşı yılmaz bir mücadele vermiş ve bu mücadelesini de zaferle sonuçlandırmıştır. Bu zafer mücadele yoluyla elde edilmiştir. Ve Türkiye sınırları içerisinde terörist kalmamıştır. Ya Suriye'nin kuzeyine gitmişlerdir, ya Irak'ın kuzeyine kaçmışlardır, ya da Avrupa'da soluk almışlardır. Yarım asırdır, yarım asıra yakın bir süredir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Türk milletine karşı hain, alçak ve insanlık dışı saldırılar gerçekleştiren terör örgütü gelinen noktada bir mecburiyet hasılı ile silahları bıraktığını ve kendini feshettiğini açıklamak zorunda kalmıştır. Terör örgütü ve iştirakleri, yandaşları ve paydaşları aralarındaki hain destekçileriyle birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenlik güçleri tarafından, askerimiz, polisimiz tarafından kesin bir yenilgiye uğratılmıştır. Terör örgütünün bir kolu olan PKK'nın silah bırakacağı ve kendini feshedeceği işte açıklandı. Ancak açıklama KCK, PYD, YPG başta olmak üzere terör örgütünün diğer unsurlarını kapsamıyor. Dolayısıyla terör örgütü topyekün silah bırakmıyor. Topyekün kendini feshetmiyor. Bu gerçeği görmemezlikten gelemeyiz. Örgüt, silahlı mücadelenin geldiği çıkmazı görerek devletimiz karşısında Türkiye sınırları içinde diz çökmüş, siyasal alanda ise pozisyon almaya çalışmaktadır. Bu dönüşüm bir çözüm değil, bize göre örgütün stratejik bir manevrasıdır.
Bölücü zihniyetin meşrulaşması, milletimizin birliği ve ülkemizin bütünlüğü için büyük bir tehdittir. Demokratik çözüm adı altında dayatılmaya çalışılan şey, Türkiye Cumhuriyeti'nin temel niteliklerinden vazgeçmesidir. Devletimizin Türkiye'de terörü yok etmek ve ülke gündeminden çıkartmak niyetiyle attığı adım istismar edilirse, bunun karşılığının çok ağır ve yok edici olması için elimizden ne gelirse yapacağız. Bir kez daha söylüyorum. Bizim Cumhur İttifakı ortaklarımızın niyetinden ya da abdestinden şüphemiz yoktur. Bizim güvensizliğimiz karşımızdakileredir, muhataplarımızadır. Çünkü 40 yıla yakın bir süredir emperyalist küresel güçlerin uşağı ve maşası olarak devletimizin varlığına, ülkemizin bütünlüğüne, milletimizin kardeşliğine saldırmışlar, milletin geleceğini heba etmişler ve on binlerce insanımızın da katilidirler.
Ve siyasetle devam ediyoruz değerli izleyiciler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, terör örgütünün fesih ve silah bırakma kararının tarihi bir dönüm noktası olduğunu söyledi. Türkiye'nin terörden arındırılması için 40 yıldır süren mücadelenin büyük bedellerle yürütüldüğünü ifade eden Tunç, çocuklarımızın geleceği için terörsüz Türkiye hedefi artık daha yakın dedi.
Öcalan'la ilgili de umut hakkını da dile getirdi efendim. Öcalan'ın şartlarının iyileştirilmesini, istediği insanların adaya gidip gelmesini istiyor.
Bizim görüşmemizde o konu gündeme getirilmedi. Tabii cezaevi şartlarıyla ilgili olarak zaten yasal çerçevede yapılması gerekenler tüm genel olarak söylüyoruz. Bunlar infaz kanunumuzda yapılabilecek hususlar var. Yine kanun gerektiren bir husus olursa zaten bunlar yürütmenin yetkisinde olan hususlar değil.
Yani efendim serbest mi bırakılacak yoksa orada bir ev hapsine mi çıkacak?
Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, bu konu zaten böyle bir durum söz konusu değil. Böyle bir görüşme de yok. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanımız gelmek üzere. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
Ve tarıma bakalım şimdi de. Türkiye Ziraat Odalar Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar, Dünya Çiftçiler Günü nedeniyle yaptığı açıklamada Türk çiftçinin tüm zorluklara rağmen üretime devam ettiğini söyledi. Bayraktar, çiftçiye sahip çıkmak, geleceğimize sahip çıkmaktır ifadelerini de kullandı.
Bu yıl sektörde yaşanan doğal afetler nedeniyle 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü buruk kutluyoruz. Alın teriyle üretimini sürdüren tüm üreticilerimizin 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyor, şükranlarımı sunuyorum. Günümüzde dünya genelinde iklim krizinin etkileri daha da belirginleşiyor. Kuraklık, ani hava olayları ve tarımsal üretimdeki dalgalanmalar hem üreticiyi hem de tüketiciyi derinden etkiliyor. Küresel fiyat dalgalanmaları, enerji maliyetlerindeki artış ve bölgesel jeopolitik gelişmeler gıda tedarik zincirlerini zorlaması tarımın ne kadar stratejik bir konumda olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Bu zorlu koşullara rağmen Türk çiftçisi 2025 yılında da tarlasını terk etmeyerek gıda arzını sağlamak adına insanüstü bir çaba gösteriyor. Bu çabanın kıymetini bilmek sadece üreticiye değil, ülkemizin de geleceğine sahip çıkmaktır. Tarım sektörü gayri safi yurt içi hasılanın %5,6'sını, istihdamın ise %14,8'ini sağlıyor. Ülkemiz birçok tarımsal ürünün üretiminde ve ihracatında ön sıralarda bulunuyor. Fındık, kuru üzüm, ayva, kuru kayısı ve kuru incir ihracatında dünyada lider konumdayız. Bunların hepsi her türlü zorluğa rağmen üretmekten vazgeçmeyen çiftçimizin emekleri sayesindedir. Son yıllarda üreticilerimizin en çok zorlayan durumlardan biri de doğal afetler oldu. Don, dolu, kuraklık gibi tabii afetler üretimi sekteye uğratıyor. Bazı bölgelerde halen kuraklık devam ediyor ve bu durum gıda güvenliğini sağlamak konusunda bizi zorlayarak üreticilerimizin tarımdan uzaklaşmasına neden oluyor. Çiftçilerimizi tarımda tutabilmek için yelkenleri tarıma çevirmeliyiz. Henüz Mayıs ayında olmamıza rağmen 2025 yılı tarım sektörü için şimdiden afet yılı haline geldi. Şubat ayında Mersin, Adana ve Hatay başta olmak üzere birçok ilde zirai don afeti yaşandı. Ardından Nisan ayında 65 ilde etkili olan bir don afeti daha meydana geldi ve tarım ürünlerine ciddi zararlar verdi. Yaşanan zirai don hadiselerinde başta fındık, kayısı, üzüm gibi ihraç ürünlerimiz olmak üzere ekili ve dikili tüm ürünlerimiz zarar gördü. Akdeniz havzasında olması nedeniyle iklim değişikliğinden en çok etkilenen ülkelerden biri de Türkiye'dir. Ülkemizde 2011 yılında 324 olan doğal afet sayısı yaklaşık 4 kat artarak 2024 yılında 1250'ye ulaştı.
İstanbul'da terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyonda 11 kişi gözaltına alındı. Aynı adreste bulunan ve vize ihlali yapan 3 yabancı uyruklu şahıs da sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi'ne teslim edildi.
İstanbul'da terör örgütü DAEŞ'e yönelik düzenlenen operasyonda 11 şüpheli gözaltına alındı. Aynı baskınlarda örgüt bağlantısı bulunamayan ve vize ihlali yaptıkları belirlenen 3 kişi de sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi'ne teslim edildi. Operasyon kapsamında arama yapılan adreslerde çok sayıda dijital materyal ve örgütsel doküman ele geçirildi. Aynı adreslerde bulunan örgütle bağlantısı olmayan ancak vize ihlali yaptığı tespit edilen 3 yabancı uyruklu kişi de sınır dışı edilmek üzere Göç İdaresi'ne teslim edildi. Gözaltına alınan 11 DAEŞ şüphelisi sorgulanmak üzere İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün Vatan Caddesi'ndeki yerleşkesine götürüldü.
Aralarında Mersin'in de bulunduğu 18 ilde düzenlenen operasyonda 7,5 milyar TL hesap hareketliliğine sahip 102 kişi gözaltına alındı ve çok sayıda dijital materyal, silah ve lüks araçlara el konuldu. 64 şüpheli tutuklandı.
Bilişim suçlarına yönelik aralarında Mersin'in de olduğu 18 ilde düzenlenen operasyonlarda hesaplarında 7,5 milyar TL hesap hareketi bulunan 102 şüpheli yakalandı. Cumhuriyet Başsavcılıklarıyla Jandarma Genel Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele ve Kom Daire Başkanlıkları koordinesinde İl Jandarma Komutanlıklarınca yapılan çalışmalar sonucunda aralarında Mersin'in de olduğu 18 ilde nitelikli dolandırıcılık, yasa dışı bahis, müstehcenlik ve bilişim sistemine girme suçlarına yönelik operasyon yapıldı. 102 kişi yakalandı. Yakalanan kişilerden 64'ü tutuklanırken 38'i hakkında adli kontrol kararı verildi. Operasyonlar sonucu ruhsatsız tabancalarla çok sayıda bilgisayar, telefon, banka kredi kartı ve dijital materyal ele geçirildi. Yakalanan kişilere ait 204 banka hesabı, 19 kripto hesap ve 11 otomobile el konuldu.
Ve Çanakkale'de çıkar çatışmasına dönen yağma olayları sonrası düzenlenen operasyonda 13 kişi gözaltına alındı. Zanlardan biri tutuklandı, diğerinin işlemleri ise hala devam ediyor.
Çanakkale'de polis ekipleri tarafından gerçekleştirilen nitelikli yağma operasyonunda 13 kişi gözaltına alındı. Ortaklaşa çeşitli yağma suçlarına karıştıkları tespit edilen şahısların daha sonra çıkar çatışmasına düştükleri, bunun da silahlı çatışmaya dönüştüğü öğrenildi. Emniyet güçleri olayların büyümesini önlemek amacıyla geniş çaplı operasyon düzenledi. Operasyonda 13 kişi gözaltına alındı. Şüphelilerden CA çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken FK isimli kişi tutuklandı. Gözaltında bulunan diğer 11 kişinin Gökçeada'da mahkemeye çıkartılması bekleniyor.
Sakarya'nın Sapanca ilçesinde gerçekleştirilen operasyonda 18 kilo uyuşturucu madde ele geçirildi ve 4 şüpheli gözaltına alındı.
Sakarya'nın Sapanca ilçesinde polis ekiplerince yapılan uyuşturucu operasyonunda 18 kilo sentetik kannabinoid maddesi ele geçirilirken 4 kişi gözaltına alındı. Sakarya Emniyet Müdürlüğü sorumluluk bölgesinde uyuşturucu madde ticareti ve kullanımının engellenmesine yönelik çalışmalarına devam etti. Bu çerçevede Sapanca ilçesinde yapılan operasyonda 4 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan kişilerin kullandığı mekanlarda yapılan aramada 18 kilo 910 gram sentetik kannabinoid maddesi uyuşturucu madde ticaretinden elde edildiği değerlendirilen 4130 TL nakit para ele geçirildi.
Adana'da sahte kliniklere düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda piyasaya sürmeye hazır 8 binden fazla ilaç ve binlerce tıbbi cihaz ele geçirildi. 12 kişi gözaltına alındı. Zanlılar hakkında halk sağlığını tehlikeye atmaktan işlem başlatıldı.
Yasa dışı tıbbi müdahalelere yönelik gerçekleştirilen operasyonda ruhsatsız diş protez uygulamaları yapıldığı belirlenen bir adrese baskın yapıldı. Organize suçlarla mücadele ekipleriyle Sağlık Müdürlüğü ekipleri yasa dışı tıbbi müdahale yapılan yerlerle ilgili çalışma yaptı. Adana Seyhan ilçesinde bulunan bir eve baskın düzenlendi. Baskın sırasında yapılan aramalarda 26 diş protezinde kullanılan tıbbi cihaz, 153 tıbbi alet, çok sayıda frez, ajanda ve sipariş notu ele geçirildi. Ruhsatsız ve hijyenik şartlardan uzak şekilde tıbbi müdahaleler yapıldığı belirlenen evde bir şüpheli yakalandı. Şüpheli hakkında kişilerin hayat ve sağlığını tehlikeye sokacak biçimde ilaç yapma ve satma suçundan adli işlem başlatıldı.
Ve devam ediyoruz değerli izleyiciler. Aksaray'da Sarıkahramanköy yolunda drift atıp havaya ateş açan sürücüler jandarma tarafından yakalandı.
Aksaray'da yol ortasında drift atarak havaya ateş açtılar. O anlar güvenlik kameralarına yansıdı. Trafiği hiçe sayan magandalar jandarmanın takibiyle kısa sürede yakalandı. Hem cezadan hem de adli işlemlerden kurtulamadı. Olay Ortaköy ilçesine bağlı Sarıkaramanköy yolunda yaşandı. 8 araçlık konvoyla ilerleyen sürücülerden biri yolu trafiğe kapatarak drift attı. O esnada başka bir araçtan inen bir kişi de tabancayla havaya ateş açtı. Jandarma ekipleri görüntülerden kimlik ve plakaları tespit etti. Drift atan sürücüye 46.000 TL para cezası kesildi, ehliyetine 2 ay süreyle el konuldu. Yolu kapatan diğer sürücülere de toplamda 50.000 TL para cezası yazıldı. Havaya ateş açan kişi gözaltına alınırken kullandığı kuru sıkı tabancaya el konuldu. Silahın sahibi hakkında adli işlem başlatılırken iki kişiye toplam 24.000 TL'ye yakın idari para cezası uygulandı.
Şu şeyi verirsen o zaman. Şurada ceza yazıyor ya.
İspanya'nın Sevilla kenti yakınlarında çıkan kimyasal depo yangını kısa sürede büyüdü. Halkın dışarı çıkmaması istendi. Tüm işçiler ise tahliye edildiği bildirildi.
İspanya'nın Sevilla kenti yakınlarında yer alan bir kimyasal ürün deposunda yangın çıktı. Olay yerine çok sayıda itfaiye ve ambulans ekibi gönderilirken yangın kısa sürede büyüdü. Yetkililer sağlığa zararlı maddelerin havaya karışma ihtimaline karşı bölge sakinlerinden evlerinden çıkmamalarını istedi. Depodaki tüm işçilerin tahliye edildiğini aktaran yetkililer depoda mahsur kalan olmadığını belirtti.
Tiene que explotar, mira, explota los dos de la derecha, que explotado dos, que de la izquierda. Que es más gordo, ¿eh?
Mersin Tarsus Tarımsal Ürün İşleme İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Gül Akyürek Balta düzenlediği basın toplantısıyla bölgedeki çalışmalar ve gelecekteki hedefler hakkında bilgi verdi.
Mersin Tarsus Tarımsal Ürün İşleme İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Gül Akyürek Balta, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Armağan Öner'le birlikte düzenlediği basın toplantısında bölgenin son durumu hakkında bilgiler verdi. Türkiye Organize Sanayi Bölgeleri Projesi kapsamında altyapı finansmanı Dünya Bankası tarafından sağlanan TÜİ-OSB'nin Avrupa Yeşil Mütabakatı'nın tüm kriterlerini karşılayacak şekilde Endüstri 4.0 felsefesine uygun olarak kurgulandığını dile getiren Gül Akyürek Balta şu bilgileri verdi.
Kararların hepsini bu masanın etrafında hep birlikte aldık. Türkiye'de bir organize sanayi bölgesi ortalama 10 yılda kuruluyor. Biz 7. yılda 3 organize sanayi bölgesi kurduk arkadaşlar. Yani bu büyüklüğe gelmek de şu anda aslında TÜİ-OSB'nin bu kadar kısa zamanda ne kadar başarılı ve nitelikli ve Dünya Bankası finansmanıyla şu anda Türkiye'de eşi benzeri bulunmayan bir altyapıyla bu zamana ulaşmasının başarısını ancak konuşabileceğimizi düşünüyorum. Organize sanayi bölgeleri tamamen ülkemizde sanayici girişimi proje. Yani biz bahsettiğim gibi özel hukuk tüzel kişiliğiz. Bakanlığın teftişinde ve desteğinde ilerleyen bu projeler, tabii ki bakanlığımızın desteği olmazsa olmaz. Bakanlığın bize çok büyük teşviki var. Böyle ifade edeyim ben. Bir an evvel bu sanayi alanların yatırıma dönüşmesi için, yatırımcıya kavuşması için, fabrikaların tamamlanması için Sanayi Bakanlığımız bizi teşvik ediyor.
TÜİ-OSB'nin avantajlı konumuyla dikkat çektiğini belirten Gül Akyürek Balta sözlerine şöyle devam etti.
Biz tarımsal bir OSB değiliz. Biz tarım ürünlerini katma değerli işleyen bir gıda OSB'siyiz. TÜİ-OSB'nin bu ismimizde olan tarımsal kelimesini de bu sebeple biz değiştireceğiz. Çünkü Türkiye'de yeni tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgeleri adı altında Tarım Bakanlığı'nın yeni bir oluşumu var. Yeni bir kanunla tarıma dayalı OSB'ler Şu anda oluşturulmaya başlandı. TÜYOSB bunlarla karıştırılıyor. Tarım Bakanlığımızla da istişare ettik. Bu konuyu da ismimizdeki tarımsal kelimesini çıkartacağız.
Bilgilendirmenin yapıldığı toplantı sonrasında basın mensuplarına Mersin Tarsus Tarımsal Ürün İşleme İhtisas Organize Sanayi Bölgesi gezdirilerek alan ve yapılaşma hakkında bilgiler verildi.
Bugün TÜYOSB'nin mevcut öncelikle inşaatı devam eden ve 2025 yılının sonuna kadar tamamlanacak olan tam 60 parsellik alanının tüm detaylarını sizinle paylaştık. Burada 49 tane yatırımcımızın hali hazırda yerlerinin teslim edildiğini, şantiye elektriği, suyu ile beraber her bir parselimize de o tüm altyapı hizmetleri götürmekle ilgili yaptığımız tüm çalışmaları anlattık. Bununla birlikte TÜYOSB'nin yeni genişleme alanından ve de bu alanımızda artık daha fazla yatırımcı grubuna karma olarak devam edebileceğimizi, daha fazla sektörü içeri alabileceğimizi ve yeni yatırım taleplerimizi de paylaşmış olduk. TÜYOSB'nin Türkiye'de ilk defa sıfırdan yeşil mutabakat kriterlerine göre inşa edilen, yani bizim deyimizle Yeşil Doğan Organize Sanayi Bölgesi olduğunu paylaştık. Çünkü ülkemizde şu anda mevcut OSB'lerimiz tüm faaliyetlerini özellikle karbon üretimini azaltmak yolunda çalışmalarını yeşil dönüşüm projeleriyle taçlandırıyorlar. Birçok OSB'miz yeşil OSB'ye dönüşüyor. Ben de Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kurulu Yönetim Kurulu üyesi olarak ihtisas kurulumuzda da bu çalışmaları sürdürüyorum. Sürdürülebilirlik ve Yeşil Dönüşüm İhtisas Kurulu Başkanıyım aynı zamanda. Türkiye'nin dört bir yanında OSB'lerimizin yeşile dönüşmesine bir yandan sağlamaya çalışırken kendimiz de OSB'mizi sıfırdan yeşil bir OSB olarak inşa ediyoruz. Siz de bugün tüm bu çalışmalarımızı bizimle yerinde görmüş oldunuz. Tekrar teşekkür ederiz.
Eski Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ve yazar Ayhan Kızıltan, Uğur Ola Mersin, Uğur Ola Türkiye adlı kitabını MTSO'da düzenlenen söyleşi ve imza günüyle tanıttı.
Mersin iş dünyasının tanınmış ismi Mersin Ticaret ve Sanayi Odası geçmiş dönem Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan uzun yıllara dayanan gözlem ve birikimlerini kitaplaştırarak kente yeni bir entelektüel katkı sundu.
Kızıltan'ın Uğur Ola Mersin, Uğur Ola Türkiye isimli kitabının tanıtım ve imza töreni yoğun bir katılımla MTSO konferans salonunda gerçekleşti. Söyleşi bölümünde samimi açıklamalarda bulunan Ayhan Kızıltan, kitabın yalnızca bir anı ya da köşe yazısı derlemesi olmadığını, aksine kente ve ülkeye dair bir fikir ve sorumluluk çağrısı taşıdığını vurguladı.
İlk kitabımın söyleşi ve imza gününde beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu kitabın içinde şimdi Uğur Ola Mersin, Uğur Ola Türkiye nedir? Türkiye'nin geçmiş, güncel ve gelecekteki olaylarını benim kendi bakış açımdan yorumladığım bir kitaptır. Bir roman değildir. Benim yıllarca biriktirdiğim deneyimlerimi, bilgilerimi tabii önce ben kaleme aktardım. Onlar da bunları derledi, toparladı, ayıkladı ve ortaya Uğur Ola Mersin, Uğur Ola Türkiye kitabı çıktı. Şimdi Uğur Ola ne diyeceksiniz? Nedir diyeceksiniz? Uğur Ola merhaba, selam, selamünaleyküm min Türkçesidir. Öz Türkçesidir. Ben yıllarca uğurlar olsunu giderken, yani alasmaladık için kullanılır. Uğur Ola da biriyle karşılaştığınız ya da bir topluma girdiğiniz zaman tabii uğurlu gelsin, uğur ola. Geldim ortama, uğur ola. Ya uğur getirdi anlamında söyleniyor.
Etkinliğe katılan birçok isim kitabı yalnızca bir düşünce ürünü olarak değil, aynı zamanda Mersin'in entelektüel mirasına katkı sunan bir eser olarak değerlendirdi. Etkinlik sonunda düzenlenen imza töreninde Kızıltan kitabını okurlarına imzalarken birebir sohbet etmeyi de ihmal etmedi.
İçel TV WhatsApp ihbar hattı 0538 273 66 66.
Sevgili izleyiciler, bugünkü Ajanda Haber Bültenimizin sonuna geldik. Yeni gelişmelerle yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.